Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. İki gün önce bir hesap inceleme videosunda Mahmut'la inatlaşırken e, bu videonun altına I D'sini yazan bir arkadaşımıza dört yüz doksan Frost, dört yüz doksan dokuz Frostar atacağımızı söylemiştik. E, tüm I D'leri aldım arkadaşlar ve bir çarkıfelek oluşturdum. Buraya hepinizin I D'sini tek tek yazdım. E, şimdi şu şekilde olacak arkadaşlar, iki gün oldu toplam videoyu atalı. Şimdi artık yeni bir video attığımız için bunu sonuçlandırabiliriz. Artık daha fazla yorum gelmesin. Umarım ihtiyacı olan biri kazanır. Ee, bizi desteklediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Bir ayda neredeyse bin iki yüz aboneye geldik ve Discord'da kısa bir sürede dört yüz tane aktif oyuncuya ulaştık. Destekleriniz için hepinize çok çok teşekkür ederiz. Videoların devamının gelmesi için videolara beğenip abone olursanız aynı şekilde kanala bize destek olmuş olursunuz. O yüzden hepinize şimdiden çok teşekkür ederim. Artık uzatmadan Çarkıfelek'e geçelim. Kazanan arkadaş yüz elli beş dokuz yüz seksen altı altı yüz yetmiş dokuz I D'li arkadaş. Bakalım yorumlarda kimmiş? yüz elli beş dokuz yüz seksen altı yüz seksen altı muhtemelen Melih'e çıktı. altı yüz yetmiş dokuz mu? Yok. Evet, altı yüz yetmiş dokuz. Melih Kurt yetmiş sekiz kırk altı. Melih Kurt yetmiş sekiz kırk altı. Direkt şimdi, e, dört yüz doksan dokuz Frostlarını atacağım. Oyunda zaten postana gelecek. E, bu çekilişimiz de bu şekilde bitti arkadaşlar. Bizi desteklediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Başka bir çekilişte tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.